Olmadı. Rebound mücadelesi var. Faul düdüğü geldi karşılaşmanın hakeminden. İlk atış başarılı. İlk sayısı geldi. Beşiktaş'ın iki bir yaptı skoru. İkinci atış ikide iki, harika faul atışları. Deliksi var. Tibet şut geldi. Faul düdüğü var bu kez. Daha önce faul yapıldı dedi. on altı saniye kala iki serbest atış kullanıyor Tibet ilk periyotta. İlk atış yine başarılı. Aferin Tibet. üçte üç faul atışlarında Tibet'ten yüzde yüz atıyor daha doğrusu. on bir on bir beraberliğe getirdi skoru. Onu da yaptı. yüzde yüze devam Tibet. Öne geçirdi Beşiktaş'ı on iki on bir ile. İlk geldi içeri Tibet. Turnikesinde faul düdüğü var yine. İkinci periyotta. İlk atışı yaptı on yedi on beş. Farkı ikiye indirdi. Beşiktaş çıkacak Tibet'le. Tibet geldi içeri kadar indirdi. Egemen oyuna gelir gelmez. Döndü pası. Tibet içeride. Tibet şutu. Son saniye. Tibet basketi geldi. yirmi altı yirmi üç. Mustafa Eren hücum alanında. Tekrar Tibet'le oynadı. Tibet gitti içeri. Tibet turnikesi çok iyi. Çok iyi. Kısa kaldı biraz. Tibet içeride. Çıktı oradan. Döndü, şutu kullandı. Yaptı basketi Tibet. Eren içeride. İndirdi, nefis pas. Tibet yaptı basketi. <laughs> Bu basketbol hayatlarının en önemli anlarından birini yaşıyorlar şu anda. İki takım da. Kerem, Tibet. Tibet gitti. Tibet kendi kullandı. İnanılmaz. Beşiktaş maçın galibi. elli yedi elli beşte mi? Yok. Mola var. Olmaz, yetmez süre. Oş'ta da, Oş'ta da süre yetmez. Beşiktaş maçın galibi. Ted önünde. elli yedi elli beşte tebrikler.